Herkese merhaba, ben İdil. Bugün Ne Yesem'de bu hafta İstanbul'daki en iyi pizzayı arıyorum. Ee, ve Miss Pizza'dayım. Pizza aslında benim çocukluktan beri çok sevdiğim yemeklerden bir tanesi ve pizza konusunda da biraz seçiciyim. Miss Pizza Cihangir'de yer alan küçük bir pizzacı. Ben burayı arkadaşlarımdan çok fazla duymuştum ama kendim ilk defa geliyorum. Miss Pizza Cihangir'de bir ara sokakta yer alıyor. iki bin dört yılında açılmışlar ve açılır açılmaz İtalyan tarzı pizzalarıyla meşhur olmuşlar. Şu anda iki tane şubeleri var. Bir tane Şişhane'de, bir de Cihangir'de. İlk izlenim olarak oldukça keyifli, rahat bir yer olarak gözüküyor. Özellikle iş çıkışlarında yemek yemek için ideal bir atmosferi var. Menülerinde tam otuz beş çeşit pizza var. Bir sipariş vermekte biraz zorlanacağım ama verdikten sonra pizzalar nasıl gözüküyor sizlerle paylaşacağım. Ben bir enginarlı pizza söyledim. Bir tane de pizza pomodoro söyledim. Enginarlı pizzanın içinde enginar püresi var, havuç var, enginar dilimleri var, mozzarella peyniri var, ricotta peyniri var, karamelize soğan var ve üzerinde dereotu var. Pizza pomodoro'nun içinde de e, zeytin var, yine karamelize soğan var, kapari var, kurutulmuş domates var ve domates sos var. İkisi de çok güzel gözüküyor. Şimdi ilk önce enginarlı pizzadan tadacağım, ondan sonra da pomodoro'dan tadacağım. Enginarlı pizzasının çok iyi olduğunu internette okumuştum. Gerçekten de yorumlarda haklılar, bence de çok iyi. İlk olarak hamuru çok iyi pişmiş. Bu her iki pizza için de geçerli. Daha masaya gelir gelmez belli oluyor çok güzel piştikleri. Enginarlı pizzanın üzerindeki malzemelerin uyumu, enginarın, karamelize soğanın, ricotta peynirinin, havucun hepsinin uyumu muhteşem. Ben çok beğendim. Şimdi diğerini deneyeceğim. Bakalım o nasıl. Pizza Pomodoro'nun da lezzeti oldukça güzel. Kurutulmuş domatesin, zeytinin, mozzarella peyniriyle birlikte uyumu, lezzeti harika. Ben her iki pizzayı da çok beğendim. Ee, daha sonra tekrar gelip diğer çeşitleri de denemek istiyorum açıkçası. Gerçekten İstanbul'da yediğim iyi pizzalardan bir tanesi. Pizzaların fiyatları çeşidine göre on dört ile otuz dört T L arasında değişiyor. Porsiyonlar oldukça büyük. Bence bir porsiyon pizzayla rahat iki kişi doyabilir.
Şu an Miss Pizza'nın mutfağının oradayım. Zaten burada açık mutfak var. Restorandan gözüküyor. Ee, karşımda da Oktay Usta var. Ee, Oktay Usta'yı da bulmuşken bir soru soracağım. Oktay Usta, iyi bir pizzanın en önemli sırrı, püf noktası nedir?
Hamurunda, hamuru, sosu.
En önemlisi hamuru. Sizin en sevdiğiniz pizza çeşidi hangisi peki?
Evet. Yani e, ben genelde sade seviyorum. Margarita.
Hı hı.
Üzerine ya bir zeytin. Yani öyle çok malzemeli sevmiyorum.
Çok malzeme.
Sade.
Peki, çok teşekkürler.
Yani sağ olun.
Kolay gelsin. Ben Miss Pizza'dan tekrar gelip farklı çeşit pizzaları denemek üzere ayrılıyorum. Sizlerin de denememi istediğiniz lezzetleri, gitmemi istediğiniz restoranlar varsa onları lütfen videonun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bol bol görüşmek üzere. Hoşça kalın.